Tıpta en basit tedavi diyor Ferit Batmangil, bunu ortaya koyuyor. En basit tedavi değerli arkadaşlarım, günde hep defalarca söyledim. Söylememdeki sebep de şuydu. Aklınıza yer etsin. Kaliteli su içmekten geçiyor. Bu kaliteli suyu mümkünse sabah kalktığınızda 2 bardak, 1 bardak kesin içinde 2 bardak içerseniz daha iyi olur. Yemek yerden yarım saat önce. Bu bilimsel deneylerle ispatlanmış sonuçtur. Ve yemek aralarında için, her yemek öncesi için 1-2 bardak, akşam yatarken yemekten önce için yatarken, yani günde en az ortalama 10 bardak su içmenizde fayda var. Evet, vücudumuzdaki en ucuz ilaç da su olduğunu bilin ama kullanın. Evet, bunun asitli olduğunu, sağlıksız olduğunu şuradan da bilin, idrarınızdan. İdrarınız sarıysa bilin ki vücutta asitlenmiştir ve idrarınızın sarılığı da sizin suya ihtiyaç olduğunuzu ortaya koy. Mutlaka o suyunuzu için. Su mümkünse içtiğiniz su rengine yakın bir su olsun. O portakal rengi, biraz koyular tamamı hepsi bozuk yapıdır. Önemli olan idrarın açık olması. Bu da sizin sağlıklı olduğunuzu ortaya koy. Bunun için de günde kaliteli suyu en az 10 bardak içerseniz o idrarın rengini yakalarsınız.